Vampirler. Kan emen ve insanüstü güçlere sahip bu yaratıklar klanlar halinde yaşarlar. Peki vampirlik nereden gelmiştir ve nereye gitmektedir? Özellikleri nelerdir? Bu soruları ve dahasını hep beraber öğreneceğiz. Vampirlik, canlılara Molag Bal'ın bir armağanıdır. Yaşam ve ölümün efendisi olan Aedra Arkay'ı kıskanan Molag Bal, Tamriel ilk yaratıldığında buraya gelir. Arkay'ı aşağılamak amacıyla Skyrim'de Lamae Beolfag adında bir arkay rahibesine tecavüz eder. Oblivion'a dönmeden önce Molag Bal, rahibenin alnına kendi kanından bir damla bırakır. Vücudu yara bere içinde olan Lamae, Nede kabileleri tarafından bulunup tedavi altına alınır. Kadının yaralarının akıl almaz bir hızla iyileştiğini gören kabile mensupları bu durumdan korkar ve kadını yakmak için ateş hazırlarlar. Lamae tam ateşe atılmak üzereyken uyanır, yeni dünyasına gözlerini ilk vampir olarak açmıştır. Öfkeye kapılan ve şaşıran Lamae tüm kabile üyelerini katleder. Hayatta kalan kabile üyeleri ise ileride kendi vampir klanlarını kuracaktır. Yavaş yavaş kendine gelen Lamae durumun ciddiyetini kavrar ve Arkay'a şifa için yalvarır. Günler geçer ama cevap gelmez. Bunun üzerine Lamae hem Arkay'ı hem de Molag Bal'ı lanetleyerek kendi tarikatını kurar. Tamriel'daki ilk vampirin hikayesi böyledir. Fakat yeryüzündeki tüm vampirlerin kökeni Molag Bal değildir. Büyü ve simya yoluyla vampir olanlar da bulunmaktadır. Ayrıca hali hazırda vampir olup yine büyü ve simya ile güçlerini artırabilmeleri de mümkündür. Vampirlerin farklı alt türleri bulunmaktadır. Bunların en bilineni vampir lordudur. Vampir lordları Molag Bal tarafından birkaç kadim vampir klanına verilmiştir. Sadece bu değişime direnecek güçte olanlar vampir lordu olabilmektedir. Bir diğer bilinen güçlü tür ise safkan vampirlerdir. Bunlar vampirliği doğrudan Molag Bal'dan almıştır ve sıradan bir vampire oranla daha güçlüdür. Tamriel'daki vampirler yaşadıkları bölgelere göre klanlara ayrılmıştır. Her coğrafyada çok sayıda vampir klanı bulunur ve klanların birbirlerinden farklı güçleri bulunur. Örneğin Black Marsh'taki Wet Fang klanı zeka olarak en üstün vampir klanıdır. Iliac Körfezi'ndeki Montalion klanı ise ışınlanma yeteneğine sahiptir. Vampirliği tedavi etmenin ise kesin olmasa da farklı yolları vardır. Örneğin bir vampir klanı liderini öldürdüğünüzde liderin vampire dönüştürdüğü herkes iyileşmiş olur. Tabi bazıları da iyileşmenin etkisiyle yaşlılıktan ölebilmektedir. Ayrıca kurt adamlığa sebebiyet veren likantrofiye yakalanmak da pek ideal olmasa bile bir çözümdür.